Her çeşit, ne ararsanız.
Merhaba. Evet. Ali Hanım. Evet, Ali Hanım.
Evet.
Bu rengini içinden alacağız ve sadece esansını vereceğiz size. Bunu Türkiye'ye gönderdik. Evet. Haberiniz yoktur. Ben gönderdim ve bu rengini içinden alıyoruz.
Tüm dünyayı sarsan koronavirüsü birçok alanda olduğu gibi eğitime de bakışı değiştirmiştir biliyorsunuz. Yaşantımızda bilim ve eğitimin ne kadar önemli olduğunu, güveneceğimiz, güvenebileceğimiz yegane alanların bilim ve eğitim olduğunu gözlemledik. Bu süreçte, pandemi sürecinde üretime dayalı eğitimin önemini bir kez daha kanıtlamış oldu bize bu süreç. Biz de Namık Kemal Lisesi olarak kimya öğretmeni arkadaşlarımızın rehberliğinde yer ve yüzey temizleyicileri üretme girişimine başladık. Tabii
Aldırtıyoruz şimdi içinden ve bize geri gelecek. Biz bu dönemde yüz siperleri, kolonyalar, el hijyenleri, yüzey temizleyiciler, yer temizleyiciler, yani bir ev hijyen için bulunması gereken her türlü ürünü üretebileceğimizi de veyahut da bu ürünleri üretebilecek insanları eğitebileceğimizi gösterdik. Bu anlamda tabii ki okul idareleri, öğretmenler büyük bir özveri göstererek bu ürünlerin ham maddelerini tedarik edip burada enerjilerini, duygularını katarak bu üretimleri yapıyor. Bizim bundan sonraki ortak eğitimdeki ortak vizyon projemizde gerçek işleri üretebilecek, yani eğitimin bir mamule dönebileceği bir süreçle eğitimimizi sürdürme noktasında kararlıyız. Ve eğitimde sürekli hükümetlerin değişmesiyle birlikte vizyonların değişmesi sebebiyle aslında dönem dönem zafiyetler olmaktadır. Biz bunun için ortak vizyon çalışması yaparak hükümetler değişse bile vizyonun değişmemesine yönelik çabalar sarf etmekteyiz. Ve umudumuz bu yıl ortak vizyon belgesini tüm siyasi partilerden geçirerek eğitimin kronikleşmiş sorunlarını da çözerek dünya ülkesi olduğumuzu söylerken eğitimimizin de o seviyede olması gerektiğini bu şekilde çalışmalarla gösteriyoruz. Biz bugün burada laboratuvarda gördüğünüz bu ürünleri üretebilmek için veyahut da öğrencilerimizi bu anlamda eğitebilmek için şu anda 41 adet laboratuvar çalışması yapıyoruz. Bunların 1/3'ü ihaleye çıkmıştır ve bu yıl içerisinde toplamda okullarımıza 41 laboratuvar Sağlamayı planlıyoruz ve bu da aslında bizim eğitim vizyonumuzun öğretmenlerin ortaya koydukları gayretlerle örtüştüğü ve okullarda yıllardır terk ettiğimiz veyahut da ihmal ettiğimiz veyahut da fiziki bina sebepleriyle geri bıraktığımız laboratuvar çalışmalarını tekrardan en üst seviyede hayata geçirmekle ilgili çaba sarf ediyoruz. En büyük göstergesi de bizim 41 laboratuvar ihalesine çıkma çalışmamız. Bunun en fazla ihtiyaç olduğunu gösteren çalışmalar da öğretmenlerimizin ürettikleri bu ürünlerdir. Öğretmenlerimiz bu ürünleri üretebilecek niteliktedir. Ama biz onların üretmekten ziyade bunları üretecek nesilleri yetiştirmelerinin peşindeyiz. Ama bu da bize yeni bir vizyon katıyor. Belki de bundan sonra laboratuvarlarımız tamamlandıktan sonra okullarda kullanılacak olan sarf malzemelerinin artık ham maddelerini biz tedarik edip bunları tüm okulların üretmesini sağlayarak ve öğrencilerin de moral ve motivasyonunu artırarak, halkın da güvenini artırarak bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin küçük coğrafyasında büyük projeleri üretmenin ve büyük işler başaracak insanları yetiştirmenin gururunu, vizyonundayız. Bu vizyonla çalışıyoruz, bu vizyonla emek ediyoruz. Biz bu dönemde emek eden tüm öğretmenlerimize ve gelecek yılda eğitim kayıplarımızı telafi etmek için yine aynı özveriyi koyacak öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz.
Çok amaçlı yüzey temizleyicidir. Amacımız yani bu dönemde dezenfektan üretmektir zaten. Sadece püskürtülüp ıslak bir bezle silmek yeterlidir. Temizleme ve dezenfektan amaçlıdır zaten.
Evet, benim elimdeki de dezenfektanlı yüzey temizleyicimizdir. Kova içerisinde belli bir miktar suyun içerisine dökülüyor, iki kapak şeklinde ve daha çok yerleri silmek şeklinde dezenfekteyi sağlıyoruz. Yani bizim hazırladığımız dezenfektanlı yüzey temizleyicimiz hem temizliyor hem de mikropları öldürüyor. Yani sonuçta dezenfekte ediyoruz.
Benim elimdeki iki ürün de bir tanesi günlük yaşamda kullanabileceğimiz kolonya, diğer başka okullarımızın yaptığı gibi limon esanslı kolonyamızdır. Diğeri de yine el dezenfektanımızdır. Antibakteriyel, mikropları öldürücü el dezenfektanıdır. Bu da günlük yaşamda kullanmamız için yaptık biz.
O zaman kullanalım da görsün.
Evet, ben sıkayım size. Bakalım.
Kokusu esansa tanıtım.
Evet, gayet güzel. Yüzde kaçtı?
Bu %80 oranında alkol içerir.
Evet. 80 oranında alkol.
Yani yapılan çalışmalar zaten %80'den az olmasın dediler alkol içeriğini el
Fazlası.
Evet.
dezenfektanlar için.
Çok tebrik ederim. Hep iyi günlerde kullansın tüketicilerimiz ve öğrencilerimiz.
Teşekkür ederiz.